Merhaba dostlar, vakti şerifler hayır olsun. Hayırlar fetholsun, şerler def olsun, haneler huzur dolsun. Bugün Şiir ve Hikmet programında bir dost şairi misafir edeceğiz. Bundan sonraki bazı programlarımızda yine bir dost, yeni bir dost, yaşayan bir dostumuzu gündeme getirmek istiyoruz. Genellikle biz bu programda klasik şiirimizin, eski tasavvuf edebiyatımızın, divan edebiyatımızın seçkin simalarını mevzu bahis ediyoruz ya da o geleneksel damarı sürdüren ama bilinmeyen şairleri gündeme getiriyoruz ama modern şiir diliyle de geleneksel olan atıfta bulunan şairlerimiz var. O geleneksel şiir dilinin mazmunlarından, sembollerinden, telmih dünyasından e, yararlanan bu şairlerimizin de e, yeniden gündeme getirilmesi gerekiyor. Bu çerçevede bugün sizin dikkatlerinize sunmak istediğim kişi Ali Haydar Haksal'dır. Dolunay Bestesi isimli kitabından bir şiir okuyacağım. Ali Haydar Haksal aşkla, azim ve kararlılıkla, büyük bir sabırla, gayretle Yedi İklim dergisini senelerce çıkartıyor. O bakımdan da edebiyatımıza büyük katkısı var. Sadece bir şair, sadece bir hikayeci değil, çıkardığı dergi ile pek çok sanatkarı, pek çok şairi ve hikayeciyi de gündeme getirmiş oluyor, gün yüzüne çıkarmış oluyor. Bu bakımdan fevkalade önemli bir hizmet yapıyor. Onun temas ettiği en önemli imgelerden birisi sudur. Suyla ilgili şiirinden, şiirlerinden birisini okumak istiyorum. Su niyeti. Yağmur sesinden ürktüm, geceydi. Suretim sırlardan biridir, su dilidi. Su dedim, dilendim, su dedim, inledim. Yağmur sudur, su sel oldu, beni kattı önüne. Su dedim, çarpma beni, boğma beni. Gazabın yakmak yerine su, su dedim de ne oldu? Ağzım kurur dudaklarıma dilim değer. Su dedim, inledim, gözlerim yaşardı su yerine. Yerinerek dilendim bir avuç su olsun diye. Beni aldatan çöllerden uzaklaştım vahaları olmayan, kıyısına vardım denizin, yana yakıla suya ermeye. Su bana haram oldu, tuzuma tuz eklensin diye. Nasibim sudan yoksun, sudan bahane. Kuyumu derin kazayım çölün göbeğinde. Ben su diyeyim, terlerim aksın gitsin niye?
Toprağa topuğunu vuran bebek İsmail ağlama niyetine su fışkırdı göğün sesine. Anne uzaktan suyu yılan sandı dizlerine vurduğu su dileğine. Suyun sesinin sesi ruhun en içinde İsmail'im. Ah İsmail'im, su yerine zemzem niyetine. Zemzem, zemzem der inlerim. Akma, gitme, kal yerinde. Ben su diyeyim, Hacer su desin çocuk sevince, bu da bir oyun eskinin yerine çölün içine. Topuk vur Eyüp, buz gibi su fışkırsın yerin yüzüne. Acılarını su yusun, buz kessin bedenine, buz eritsin teninde. Belki o zaman uyanırsın derin iniltilerinden. Kahır benim işim değil, dalgalar yükselir. Nereye kaçarsam kaçayım, su benim içimde. Niyet benim kısmetimi suya verince, su derim, inlerim seslerin seslerine su sebebine. Dolunay suya şavkıdı, ben hüzünlendim. Trenim gece kıvrılırken Sakarya eşlik eder de, dolunay suyun içinde ilerler, su benim içimde. Niyetim su dilenmekti, son sözün dendiğinde su niyetine. Tenin ruhuna yansın alev yerine, su seni de beni de yakar. Boğar ve sular su niyetine. Ruhum su içinde yüzer, su çekilince ruhum beni terk eder. Beni toprağa salar. Sudan geldim, suya döneyim, söyle son niyetin ne? Evet, Ali Haydar Haksal suyun bütün serencamını bir bakıma Su Niyeti isimli şiirinde aktardı. Tabii su bizim edebiyatımızda ab-ı hayattır. Hayat suyudur, bengi sudur. İnsan bir damlacık sudan yaratılmıştır buyurulur. Bir damlacık su, aslımız su. Nilüfer suda biter, suda yiter. İnsan tıpkı bir nilüfer gibi. Suda doğuyoruz, suyla yıkanıp huzura varacağız. Ama suyun bizde başka çağrışımları da var. Başka Manaları da var. Anasırı erbaadan birisi olan su, Ululazm peygamberlerden birisi olan Hazreti Fahri Kainat Efendimiz'e teşbih edilir. Fuzuli'nin özellikle su kasidesini bu anlamda hatırlayalım. Hazreti Peygamber alemlere rahmettir. Su da rahmettir. Su berekettir. Ama su aynı zamanda ilimdir. İlimle insan berekete kavuşur. Hazreti Peygamber rahmettir çünkü getirdiği ilimle, getirdiği bilgiyle, vahiyle bizi tenvir etmiştir. İnsanın hakikatle, insanın kainatı var eden Allah'ın düzeniyle buluşmasını temin etmiştir. Tevhidle buluşmasını temin etmiştir. Tabi suların da şahı var, o da zemzemdir. Burada İbrahim Aleyhisselam'ın Hacer ve İsmail'i bugünkü Kabe dediğimiz Kabe'de bırakması, orada bırakması ve oradan zemzemin çıkması, suyun çıkması, zemzem su artık dur akma diyor. Zemzem bu anlama geliyor. Bu hadiseye atıfta bulunması, yani suyun peşine düşmek, ağlamak. Zemzem İsmail'in ağlamasıyla gökyüzünün konuşmasıdır diyor. Yani Allah'ın bir lütfudur. Suya hasret çölde. Çölde su peşinde. Yani zaten şiirin birinci bölümünde bir bakıma Hacer validemizin serencamını da dinlemiş olduk. Su arıyor, terliyor, sürekli terliyor, terliyor, terliyor çölde ama su yok, çocuk ağlıyor. Suyun peşine düşüyor ama bu arada su çocuğun ayaklarının tam da ucundan çıkıyor ve ona zemzem diyor. Bizi zemzemle buluşturuyor. Son kısmı yeniden okumak istiyorum. Tenin ruhuna yansın alev yerine. Su seni de beni de yakar. Boğar ve sular su niyetine. Ruhum su içinde yüzer. Su çekilince ruhum beni terk eder. Evet, su insanı boğar, hayattır ama su hayattır ama aynı zamanda insanı boğar. Su çekilince ruhum beni terk eder. Vücudumuzdan su terk edilince, çekilince, kuruyunca vücudumuz ruh da terk etmiş olur. Beni toprağa salar. Sudan geldim, suya döneyim. Söyle son niyetin ne? Evet, su deyip geçmemek lazım. Su hayattır. Suyun üzerinde düşünmek, tefekkür etmek gerekiyor. Ali Haydar Haksal'ın en çok düşündüğü kavramlardan birisidir su. Hak susuzlukla imtihan eylemesin. Susuzlukla imtihan eylemesin. Su çok önemli bir nimettir. Çok değerli bir nimettir. Ama suyu da israf etmeyelim. Hepinizi muhabbetle, sevgiyle selamlıyorum.